Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selamünaleyküm dostlar. Gökhan'la beraber girdik adaşımla. Onunla Zask, ben de Jhonson. Johnson'ı karşıda almasın diye aldım.
Motoru bağırtma zamanı.
Şeye gidiyor abi, kırmızıya gidiyor abi. Şey maviye gidiyor. Arkadaş. Biz bunu kestik zaten, sen şey yapma. Rahatla bak.
Sana yeni bir tampon gerekecek.
Ben varmam inekliğe. Yoğurdu si. Ay kaçtı be.
Kemerini tak dostum. Zorlu bir yolculuğa çıkacağız.
Bizim nereye gitti orman?
Giy egzozumu.
Şu Laylacığıma bir yardım edelim ya.
Ben bu yolların canavarıyım.
Ha, Layla ölüyor neredeyse ya.
İngiliz anahtarım varken Haydar'ı kim ne yapsın? Hem tamir için de çok işlevli.
Silo buraya gelmezsen ölürüz. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın.
Evet, yapabildiğime eminim.
Yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Allah'tan hepsini bilmiyorum şarkının, dua et.
Depoyu fulle kaptan. Yapacak çok iş var.
Kaplumbağalar. Zilong kaplumbağalar. Zilong. Ölmez onlar, ölmez ölmez. Düşlerimde. Abi orman yok ki orada. Sen ne yapacaksın orada kral?
İki tak takla seni yeni gibi yapacağım.
Helal lan sana Tamur.
Hey genç, atla da sana iki tur attırayım.
Ultim hazır. Beyz atıp geliyorum.
Hepsine tur bindirme canavara.
Aslında buraya oradan geleyim, aşağı gidelim ya.
Vitesteki bu R harfi ne işe yarar?
Yetişemeyeceğim.
Her neyse, kullandığım bir şey değil.
Sana geliyorum.
Lan. Nereye kaçtı onlar? Vur kral vur. Hasar bende. Vur vur vur. Çekinme. Hiç elini korkak alıştırma. Ulan sıfır canla kaçtım ha. Bildiğin sıfır canla yani.
Ben yollarda olduğum sürece Eruditio'da kimse düzeni bozamaz.
Kalkanı da açtı ama çok geç açtı. Abo, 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 abo. 15 saniye. 10 saniye.
Düşman katledildi.
Geleyim mi?
Sıkı tutunsan iyi olur.
5 mi atıyorsun?
Çünkü birazdan yolun anasını
Boşuna mı geldim yürüdüm lan ben bu kadar yolu?
hepsine tur bindirmek, seni parçalara ayıracağım.
Bilsem yürümezdim ya. Abi ulti önemli değil.
İkiz aynası arkasına bakan biri olsaydım belki kullanabilirdim.
Şeyi kaçırdık ya. Ne yapıyor lan Avel? Görmüyor mu haritadan benim geldiğimi? Layla hocanla gezme oralarda kral.
Ortalığı toza dumana katacağım.
Layla seni yerler. Nasip tutturdum.
Hız yaparken rüzgarı ve rakipleri delip geçmeye bayılıyorum.
Şunu al istersen. Vurayım ben seni şimdi kaç defa.
Ulti kullanıma hazır.
Bak bu ilimde unutma.
Saldır! Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır.
Layla'yı alıp gideyim.
Depoyu fulle kaptan, yapacak çok iş var.
Layla toplansana. Neyse toplanma tamam direkt kule altından çıkarız.
Canavara yol verin. İki tak tak seni deli gibi yapacağım.
Ne oluyor lan burada?
2. Katledildi.
Niye kendimi yalnız hissediyorum gene?
İngiliz anahtarım varken Haydar'ı kim ne yapsın?
Ulan Layla bir skill'i tutturamadın ya.
Hem tamir için de çok işlevli. Seni parçalara ayıracağım.
Gidiyorum. Vazgeçtim girmiyorum.
Hız yaparken rüzgarı ve rakipleri delip geçmeye bayılıyorum.
Şaka yaptım orada sadece.
Ulti hazır değil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Yok aga hasarımız yetmiyor. Ben anlamadım bu işi ya.
Hepsine tur bindirmeye geliyorum. Çok iş var.
Ultim yok. Şurada biraz daha doldurayım.
Arkadaşın katledildi.
12 saniyem var.
Kana susamış. 2'de 2. Ulti hazır değil.
Canavara yol verin.
Dikiz aynasını arkasına bakan biri olsaydım belki kullanabilirdim.
Vur vur Layla vur vur. Lan bu hiç vuramıyor ki arkadaş. Layla iki de ultini çöp ediyorsun ya.
Sana yeni bir tampon gerekecek.
Evet. Anne şu an gelemem. Ne oldu?
Seni parçalara ayıracağım.
2 dakikada gelemem.
Atla da sana iki tur attırayım. Vitesli ne işe yarıyor?
Ne oldu anne?
Her neyse, zaten kullandığım bir şey değil.
Anne. Allah Allah. Bu kadın da ya öldürecek beni ha.
Ulti kullanıma hazır.
Ben yollarda olduğum sürece Eruditio'da kimse düzeni bozamaz.
Görüntü yok ki arkadaş. Gireceğim de. Şuradan bir tur atayım. Lan tutturamadım, Allah cezamı vermesin. Virajı dönemedik ya. Hasar bende. Güzel.
Hepsine tur bindirmeye geliyorum.
Orayı nasıl dönemedim lan ben? Acemilik işte, ne yapacaksın?
Sıkı tutunsan iyi olur. Çünkü birazdan yolun anasını ağlatacağım.
Ne oldu ki ya?
Buralara yol verin.
Ne? Ha.
Ortalığı tozu dumana katacağım.
Tırsınlar biraz benden öyle.
Bir egzozu bu.
Ultim vardır inşallah. Ha, öldüm. Gördün mü benimkini Hanabi? Vurup vurup diyorum bana orada. Ben gavura vuru gibi. Uf uf uf. 1 kilo 15 asist. Maşallah. <clears throat> Ama karşıda çok bot çıktı hakikaten ya.
Mustafa işinden anlıyor.
Adaş yürüme dur ya. Geliyorum ben ya. Zahmet etme sen ya. Kral. Gerçi Layla biner şimdi. Atla. Buradayım. Ha, almışlar. Yine görüntü yok. Aha. Geç kaldık. Lan yukarıdalar.
Kemerini tak dostum. Zorlu bir macera çıkacak.
Ulan duvara çarptık. Öldü herkes, tamam mı?
Ben bu yolun canavarıyım.
Ya benim adaş oynuyor ya. Zask bizim işimiz dedi.
Hey genç, atla da sana iki tur attırayım. Canavara yol verin.
Oraya girmesen iyiydi ya. Uf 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 uf. Uf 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 uf. Bu neydi lan öyle? Aman Allah tövbe. Iska. Lord nerede lan? Adamı öyle hoplatırlar. Baba baba baba. Ultime 5 saniye. Giriyorum lan. Bodoslama giriyorum. Odette şurada.
İki tak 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 seni yeni gibi yapacağım.
Yapma be. Ölme be. Ölme be.
İleri.
Ama öldük galiba. Gene stunladı şerefsiz ya. Ne çok stun'ı varmış lan bunun. Demin de stunladı, öldük. Ölümsüzlüğümü aldı.
Epey gürle kaptan, yapacak çok iş var. Ye egzozumu.
20 saniye. Şey 15 saniye. 10, aman 7 saniye.
Canavara yol verin.
Layla yürüsün ya. Ben geliyorum. İyi. Azıcık geri çekil. Azıcık azıcık.
Ben yollarda olduğum sürece kimse...
Ama görüşü kaybettirme. Ben öleyim be. Önemli değil. Ne olacak? Siz ölmeyin yeter ki. <laughs> Kaçın kaçın. Uf. Ulan sıfır canla kaçtı herifler be. Abi 25 asist nedir ya? 25 asist nedir ya? Son bir çayımı daha içeyim de bari. Zaten son bardak herhalde.
Bir taş attım havaya. Oh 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 oh.
Bu kadar avans yeter.
Abim bir tepsi sipariş var. Tamam. İyi geceler. Ne oluyor lan? Ha, hazırım. Gel, mesajlara bakıyorum da adaş, kusura bakma. Orada gidek mi? Ben de tek başına alamaz. Sen orada inersin, orada alırsın. Ben de etrafta dönerim.
İngiliz anahtarım varken Haydar'ı kim ne yapsın?
Yanlış kişiye çarptık lan.
Hem tamir için de çok işlevli.
Neyse olsun. O da ölsün.
Takım arkadaşın katledildi. Kadar. Düşman katledildi.
Başaramadık. Senden kaçan mı var lan, bana bak.
Ben bu yolların canavarıyım.
Bu da kendini bir şey zannediyor. Estes mi kaldı lan artık? Yıl olmuş 2024.
Canavara yol verin.
Ya uf.
İleri yak.
Varmış demek ki Estes bak. Şımardım ben ya. İşte bak. Adaş. <laughs> Evet, çok fena can bastı. Ben de onu şey yapamadım yani, hesap edemedim. Daldım. Aman. Bir şey olmaz. Bir kere ölmekten bir şey olmaz. Ama ben 3 kere ölmüşüm.
Kuleniz yıkıldı.
Adaş ultim hazır ama sen neredesin?
Bizim usta tamir işinden ciddi anlar.
Sen aşağıdasın. Ben yukarı gidiyorum. Layla bin.
Dikiz aynası mı? Arkasına bakan biri olsaydım belki kullanabilirdim. Bununla harikalar yaratacağım.
Çakala bak. Layla senin binme işinden zaten oynayamadın belli de neyse işte bir şey demiyorum şimdi ya köfte ya.
İyi olur. Çünkü birazdan yolun ortasına atacağım.
Orada aslanlar gibi yanından geçiyoruz. Yürümedi taksi, boş taksi var bilmiyor ya. 4 saniye var arkadaşlar.
Ortalığı tozu dumana katacağım.
Girecekseniz girelim. Ama minyon yok. Boşuna girmeyelim.
Canavara yol verin.
Aha atla. Kaçtılar ya. Kaçmamışlar.
Kuleniz yıkıldı.
Giriyorum arkadaş. Odette nereye kaçtı lan?
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
<laughs> Zask sağ olsun ya. Zask'ın yanında, böcüğünün yanına gelsen yetiyor zaten.
Hepsine tur bindirmeye geliyorum.
Ana ben kurtardım, sen öldün mü?
Gözünü kırparsan yanımdan geçen canavarı göremezsin.
Orada kimse yok başkan.
Bana yeni bir tampon gerekecek.
Kaçtı be. Nasıl? Orada kim var? Var mı öyle delikanlı orada? Orman burada mı? Toplan orman, gel buraya. Uf.
Emniyet kemerini takmalıydın.
Anam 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 anam. Anam. Uf.
Sıkı tutun sarıyor.
Ay. Ay.
Anasını ağlatacağım.
Harika oyun.
Oyun bitti, herif daha milyon içiyor ya. Frederick mi neydi o kahramanın da ismi? Hele yar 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 yar. Neylim yar. Löylüm yar. Süremediğim halde MVP olmuşum. Bir de sürsem ne olacaktım acaba? 3 MVP olurdum. Bazen elim kayıyor. Bir şey oluyor. Böyle süremiyorum niyeyse ya. MVP'yi çalmışım. Kusura bakma birader. Adaş. Garibim hani bir ne yapsın ya tek başına. Roger tırt. Oğlum bu Roger öyle mi oynanır lan? Hem de Estes var yanında. Gerçi Estes şeyle oynadı ya. Neydi o çocuğun ismi? Hanabi'yle oynadı. Şuradan bir şeyimizi gösterelim. ID'mizi. Bir de şuradan şampiyonaya bakalım. Abi hiç mi yemediniz içmediniz ya?